Ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Dankeschön für die Vorschusslorbeeren.
Ludwigshafen'de büyük buluşma. Başarılı tiyatro ve stand-up sanatçısı Serpil Pak sevenleriyle buluştu.
Salami alaikum. Es kommt sogar gut an hier. Ist ja wunderbar. Gefällt euch mein Outfit? Ja? Toll, ne?
1992 yılında 5 kişilik kabarelerle sahne hayatına merhaba diyen Pak, geçtiğimiz yıl yeteneğini tek kişilik komedilerde sergilemeye başladı.
Jetzt passt Deutsche. Hier ist wenigstens das Wort Deutsch mit drin. Mann, was wir Deutsche für Anstrengungen unternehmen, um Rassismus und manchmal auch Sexismus verbal zu verschleiern.
Komedi oyunlarında daha çok Türkleri seçmesinin sebebini de Pak, biz Türkler bizi eleştiren bizdense rahatlıkla gülebiliyoruz dedi.
Almanca tiyatro yapıyorsunuz, Türkçe tiyatro yapmıyorsunuz zannediyorum. Sizi öncelikle kısaca bir izleyicilerimize tanıtabilir miyiz?
Ya programda yeterince tanıttım kendimi galiba. Ben stand-up yapıyorum, komedi yapıyorum yani. Ben Türkiye'de doğdum, Zonguldak'ta doğdum. 9 yaşımda Almanya'ya geldim. Burada yetiştim, okula gittim, üniversiteyi okudum. Psikoloji okudum. Ona uzun seneler psikolog olarak çalıştım. Ondan sonra ama 92'den beri kabare yapıyorduk. 5 başka kadınla diye Boden Kosmetikeri'nin isminde. Ve şimdi geçen senenin başında, 2008'in başında bu programı çıkardım. In Schleierhaft diye. Ve gayet başarılı, Almanya'nın her yerinde çıkıyorum. Berlin'de oturuyorum.
Evet, gerçekten çok keyifli esprileriniz var ama ben dikkat ettim. Genelde Türk olduğunuz için mi Türkleri çok hedef alan espriler yapıyorsunuz? Çok çeşitli olmasına rağmen bana Türkler ağırlıklı geldi. Zaten sahneye girişiniz kendinizden bahsettiniz. Yani isminizle girdiniz ve hep bu Türkler ağırlıklı devam etti.
Ya bence yarı yarıya sayılır ama Almanlara karşı şey yapmam, Türkler çünkü çok daha güzel kendi üzerlerine gülebiliyorlar, eğlenebiliyorlar.
Yani Türkler kendini daha iyi eleştiriye açığız mı?
Evet.
Öyle mi demek istiyorsunuz?
Evet, Türkler kendilerine bir Türk'ten gelirse eleştiriye çok daha açıklar. Ve gerçekten bir sahneye gelince gülmek için geliyorlar.
Serpil Pak, Avrupa'da yaşayan Türk gençlerine de öğütler vermeyi ihmal etmedi.
Ya çocuklar, Almancayı iyi öğrenin, Türkçeyi de iyi öğrenin, saldırın üzerlerine. Ondan sonra rap yapın, şarkı söyleyin, tiyatro yapın. Yani Almanlar bekliyor ve istiyor böyle bir şeyi.
Son olarak yetenekli tiyatrocu Pak, daha önce hiç Türkçe bir oyunda yer almadığını da sözlerine eklerken ileride bunu gerçekleştirmek istediğini de sözlerine ekledi.
Türk tiyatrosu yapmadım. Türkçem yeterli değil zannediyorum.
Belki nasip olursa Almanya'da Türkçe program çıkarmam. Ama İstanbul'da şöyle bir 15 dakikalık, 20 dakikalık bir şey düşünebilirim. Yani Alman Türklerin ya da Almanların açısından Türkiye'yi, İstanbul'u nasıl görüyorlar? Ama yepyeni bir şey olması lazım.
34 yıl önce temeli atılan
Mannheim Türk Ocağı'nda devir teslim.
1978 yılında Almanya Türk Federasyonu'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren
Mannheim Türk Ocağı'nda her yıl tekrarlanan olağan genel kurulun 33.sünde Mehmet Güngör ve ekibi bir yıl boyunca görev yapmak için bayrağı teslim aldı.
24 Aralık 2008 günü Noel vesilesiyle
Türk Federasyonu olarak bilinen Almanya Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu, Baden Wurttemberg 3. Bölge Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren Mannheim Türk Ocağı, yeni yönetim kurulunu seçmek için Mannheim'deki merkez binasında toplandı. Kur'an-ı Kerim'in okunmasının ardından okunan İstiklal Marşı ile başlayan genel kurula yaklaşık 60 kişi katıldı. Divan Kurulu Başkanlığı'nı Türk Federasyon Genel Muhasibi Mustafa Saygaz yaparken yardımcılıklarını ise Mehmet Can ve Mustafa Sağan yaptı.
Mannheim Türk Ocağı'nın 33. faaliyet dönemi için Teşkilat Başkanlığı'na Mehmet Güngör ülkedaşımızı teklif ediyoruz. Teklif edenler Ekrem Altuntaş, Şükrü Erhan, Emre Dur, Coşkun Aktaş, Barış Tekeş, Ali Kutun, Mehmet Ekinci.
Mannheim Türk Ocağı Başkanı Ekrem Altuntaş'ın yaptığı açılış konuşmasında birlik ve beraberlik mesajları ön plana çıktı.
muhafaza etme, yüce bir yaşamı vermek, yepyeni bir aşk ve yepyeni bir heyecanla ufuklara doğru kanatlanmak, rengini şehit kanlarından alan ay yıldızı şanlı Türk bayrağımızın ebed müddet vatan semalarında dalgalanması için omuz omuza, gönül gönüle olmanın zamanıdır.
Denetleme Kurulu'nun hazırladığı raporun okunmasından sonra eski yönetim kurulunun görev süresi dolmuş oldu. Yeni seçilen yönetim kuruluna Mehmet Güngör Başkan seçilirken, Başkan yardımcılığına Ekrem Altuntaş, futbol sorumluluğuna Barış Tekeş, Gençlik kollarına Ahmet Açıkel, sekreterliğe Emre Dur, sekreter yardımcılığına Abdullah Kuşçu, muhasipliğe Ali Kutun, muhasip yardımcılığına Hasan Tekeş, sosyal işler sorumluluğuna Ömer Bozkurt, sosyal hizmetler koluna İsmail Özay, Alaaddin Açıkel ve Özgür Yavuztürk oy birliğiyle seçildi.
Mannheim Türk Ocağı 33. Genel Kurulu'nu yaptı ve şu anda yanımızda Başkan Mehmet Güngör var. Evet Mehmet Bey, önce duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Şimdi böyle onurlu ve gururlu bir görevi bana verdikleri için Mannheim Türk Ocağı üyelerine ve mensuplarına teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da onların vermiş olduğu görevin ne kadar ağır ve mesuliyetli olduğunun bilinci içindeyim. İnşallah Cenab-ı Allah utandırmazsa, ki öyle olacak, Allah'ımın izniyle onlara layık olmaya çalışacağım. Ve büyük ilk yapacağımız işlerin arasında sokaktaki gençleri böyle derneklere kazandırmak olacak. Kötü yollardan, kötü yollar ve gecelerden diyeyim daha doğrusu uzaklaştırmak olacak. Bilgi ve becerileri.
Ben de onu soracaktım. Başkan olarak gençlerimize ve çocuklara daha doğrusu eğitim olarak neler vereceksiniz?
Gençlerimize zaten ocağımızın bünyesi altında bulunan bir Turan sporumuz var. Futbol takımı olarak öyle bir hizmet veriyoruz. Bunu daha ileriye götürmek için çalışacağımız bu 2 hafta içerisinde belirli şeyleri belirleyip nerelerden temas etmemiz gerekiyorsa onları yönetimdeki arkadaşlarla beraber belirleyip tekvando olabilir, halk oyunları olabilir, kültürel bilgi yarışmaları olabilir.
Kültürel.
Başkanımızın da arz ettiği gibi Türkiye gezisi var mesela. Oraya büyük bir katılım sağlamak istiyoruz.
Türk Federasyon Genel Başkan Yardımcısı Ufuk Sarıoğlu seçim sonrası yaptığı konuşmada eğitim ve birlikteliğin öneminin altını çizdi.
3,5 milyonu aşmış olan, Almanya için söylüyorum, 3,5 milyonu aşmış olan insanlarımıza uyumsuz insanlar deyip de yeni yasalar çıkarttırmak isteyen insanlarımıza da duyuru olsun. Bu insanlar daima uyumlu insanlardır. Bu insanlar yaşamış olduğu topluma saygı ve sevgiyle bakan insanlardır. Çünkü bu insanlar Türk ve dinleri gereğiyle de Yaradan'ı severler, Yaradan'dan ötürü.
Yapı tasarrufu ve kredi uzmanı İlyas Dörtkaş, Rhein-Main Express'i sundu.
Klas Mangal Başı'ndan muhteşem konser. Onur Akın Klas Mangal Başı'nda. Avrupa'nın tek mangalbaşı sefası yaşanan mekanı Klas Restoran, 7 ve 8 Şubat günleri halk müziğinin sevilen sesi Onur Akın'ı sevenleriyle buluşturuyor. Rheinsburgstrasse 9-11 adresinde kaliteli hizmet anlayışıyla Mavi Umut Türkiye Evi'nde sevenleriyle buluşacak olan Onur Akın'ı izlemek isteyenler günler önceden rezervasyon yaptırmaya başladılar. Ünlülerin akınına uğrayan Klas Mangal Başı'nda geçtiğimiz günler yine sevilen bir isim vardı: Şirin Üstün.
Stuttgart ve çevresinin seçkin isimlerinin müdavimleri arasında olduğu Klas Mangalbaşı'nın yöneticileri Ali Yıldırım ve Ceylani Özler, Türk ve Alman lezzet düşkünlerinin akına uğradıklarını ve bunun da memnuniyet verici olduğuna işaret ettiler.
Şu anda Almanya'nın tek mangalbaşı salonu olan Klas Mangalbaşı Restorant'tayız. Klas'ın en büyük özelliklerinden biri de fındık kabuğunda et pişirilmesi.
Ayın 7'sinde ve